Bu eğitim videomuzda yorumlar bölümünden tüm yorumları inceleyeceğiz. Yorumlar bölümünden tüm yorumlara tıklıyoruz. Açılan sayfada yorumlarımızı görebiliriz. Burada yorumun durumunu, şu an eklenmiş olan yorumumuz onaylanmış bir yorum. Yorumu ekleyen kişinin adını ve soyadını, yorumun eklenme tarihini görebiliriz. İstersek buradan yorumumuzu düzenleyebilir veya silebiliriz. Ben şu an yorum düzenliyorum. Açılan sayfada yorumumuzu düzenledikten sonra güncelle butonuna basarak kaydediyoruz. Buradan istersek eğer yorumumuzu silebiliriz. Ben güncellemiş olduğum yorumumu siliyorum.